Kalk kalk kalk. Hadi. Hadi. Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi kalk. Aferin. Hadi bakalım. Hadi kalk. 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 Kalk hadi. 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 Bir. Aferin. Hadi. İki. Aferin sana. Hadi üç. Hadi kalk. Hadi kalk oğlum. Aferin. Hadi. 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 Hadi kalk. Hadi kalk. Hadi kalk. Aferin sana. Hadi kaldır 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 kollarını. Kollarını kaldır. Aferin sana. Çok güzel. Hadi. Hadi bacaklar. Ah. Aferin. Hadi hop. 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 Aferin. Bir. Ay. İki. Bir. İki. Bir. İki. Ee, şunu biraz uzat. Uzat uzat bunu biraz uzat.